Gençler merhaba. Deneme serimize devam ediyoruz. Başlayalım hemen. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan K L M araçlarına ait ivme zaman, hız zaman, e, konum zaman grafikleri verilmiştir. Buna göre cisimlerin hangileri hareketi süresince kesinlikle yön değiştirmiştir demiş. Şimdi gençler birincisine baktığımız zaman e, ivmesi eksi durumda. Bakın eksi yönlü bir ivmeye sahip. E, daha sonra ise ikinci aralıkta artı bir ivmeye sahip. Biz şunu biliyoruz ki e, bir cismin eksi ivmesine sahip olması her zaman için yavaşlıyor anlamına gelmiyordu. Ya da artı ivmesine sahip olması her zaman için hızlanıyor anlamına gelmiyor. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Eğer bir cisim düşünelim eksi yönde gidiyorsa ve hızı da e, yani ilk hızı varsa önce eksi yönde bakın bir hızlanabilir. Buraya doğru bir hız kazanabilir. Daha sonra kazandığı bu hızla arkadaşlar tekrardan artı yönde olduğu için tekrardan yavaşlayabilir. Yani e, aslında görüldüğü gibi biz bu araca ait hız zaman grafiğini çizersek yirmi ile gidiyordu, hızlandı, sonra yavaşladı. Bakın görüldüğü gibi arkadaşlar ne diyeceğiz? Ee, burada kesinlikle yön değiştirmiştir ifadesini kullanmayacağız. Ama yön değiştirmiş olabilir mi? Olabilir. Ancak görüldüğü gibi eksiden de çizsek, artıdan da çizsek önce hızlandı, sonra yavaşladı. E, dolayısıyla ivme zaman grafiğine bakarak kesinlikle yön değiştirmiştir diyemiyoruz. Hız zaman grafiğine baktığımız zaman dikkat edildiğinde şurada görüldüğü gibi ilk aralıkta artı yönde bir hızı var. Şöyle yine aynı cisim için düşünürsek bakın artı yönde giderken artı V hızına sahip. Daha sonra tam olarak şuradaki T'den sonra ise gençler hızı eksi olmuş. Hızının eksi olması demek terse doğru gidiyor anlamına gelir. Dolayısıyla bakın burada kesinlikle yön değiştirmiştir. Üçüncüsüne baktığımızda M hareketlisine baktığımızda sürekli yukarısı artı aşağısı eksi diye düşündüğümüzde görüldüğü gibi sürekli artı yöne doğru hareket ediyor. Yani yön değiştirmemiştir. Buna da kesin yön değiştirmemiştir diyebiliriz. Yön değiştirenleri arıyoruz. Yalnız L birinci sorumuzun cevabıdır. İkinci soru. Uzay mekiklerinin uzaya çıkabilmeleri için belirli bir hız, hıza yani belirli bir kinetik enerjiye sahip olması gerekir. Bir cismin gezegenin çekim etkisinden kurtulup uzaya çıkabilmesi için sahip olması gereken en küçük enerji kurtulma enerjisi denir. Gezegen üzerinde bulunan bir cismin sahip olduğu toplam enerji kütle çekim potansiyel enerjisidir. Buna göre kurtulma enerjisi E kurtulma. Görüldüğü gibi evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesi çarpı cismin kütlesi bölü R gezegen eşittir bir bölü iki M V kare şeklinde veriliyor. Dünyanın Dünyadan uzaya yapılan seyahatlerde roketlerin fırlatma rampaları genellikle ekvatora yakın bölgelerde kurulmuştur. Şimdi dünyayı düşündüğümüz zaman neden ekvatora yakın yerlerde kullanılıyor arkadaşlar? Bakın dikkat edileceği üzere e, burada ekvator kısmında yarıçapımız daha fazla. Şimdi şu formülü şuraya bir yazarsak bakın G M gezegen çarpı M cisim bölü R gezegen eşittir bir bölü iki M cisim çarpı V kurtulma hızı. Arkadaşlar e, R'yi çok yaptığımızda görüldüğü gibi kurtulma enerjimizin e, az olması gerekiyor. Dolayısıyla kurtulma enerjisi az olursa hız da az olur. Mantık tamamen bu. Dolayısıyla buradan baktığımızda arkadaşlar hızı arttırma dediği için biri almıyoruz. Enerjiyi azaltma alırız. Enerji yine toplam harcanan enerjiyi azaltma yine alırız. iki üç D şıkkı ikinci sorumuzun cevabıdır. Üçüncü soru. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda K ve L cisimleri V bir ve V iki hızlarıyla otuz yedi ve elli üç derece açı yaparak fırlatılıyormuş. Cisimlerin X noktasından geçerken hızları eşit büyüklükte olduğuna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi burada yükseklikleri aynı. Görüldüğü gibi ikisi de H yüksekliğinden geçiyor. Enerji korunumunu yazacak olursak bir bölü iki M V birin karesi M G H'lık bir yükseklikte yine bir bölü iki M arkadaşlar şu V birin karesi dedik. Tam oradan geçerken ikisi de V hızına sahip olsun. M V kare diyeceğiz. Aynısını ikincisi için yazacak olursak bir bölü iki M V ikinin karesi eşittir. Yine aynı yükseklikte M G H artı bir bölü iki M V kare olacak. Bakın buralar aynı. Buralar aynı. Zaten M'leri de götürdüğümüzü düşünürseniz her tarafta M'leri götürdük bakın. M ile işimiz yok. Yani kütlesi eşit olsa da olmasa da fark etmiyor. Sağ taraf aynıysa sol taraf da aynı olacak. O zaman V bir ile V iki birbirine direkt eşit çıkıyor. Birinciyi aldım. Menzilleri eşittir demiş. Menzil dediğimiz ne kadar uzağa atılmaları. V bir ve V ikinin eşit olduğunu birinci öncülde buldum zaten. O zaman arkadaşlar aynı hızla birbirlerini doksana tamamlayan açılarla atılma durumunda menzillerinin eşittir özelliğini kullanarak buna da doğru diyeceğiz. bire doğru demiştik zaten. Maksimum yükseklikleri eşittir diyor. Şimdi maksimum yüksekliği kim belirliyordu arkadaşlar? Düşey bileşen belirliyordu. Şimdi düşey bileşenlerine birazcık bakacak olursak. Mesela bunlar atıyorum on olsaydı. on ile atsaydık bunları. Görüldüğü gibi bunun yatay hızı sekiz, düşey hızı altı. Bunun düşey hızı sekiz, yatay hızı altı. Düşey hızları eşit olmadığı için maksimum yükseklikleri eşit değildir. üçü almıyoruz. bir iki D şıkkı üçüncü sorumuzun cevabıdır. Dördüncü soru. Serbest haldeyken ucu N noktasındaymış. Bakın N noktasının denge olduğunu direkt görebiliyoruz. Serbest halde nerede duruyorsa orası dengedir arkadaşlar. M kütleli cisim konuluyormuş ve yay K noktasına kadar sıkıştırılıyor. K'ya kadar sıkıştırıldı. üç birim sıkıştırılmış. üç x diyelim arkadaşlar. E, cisim serbest bırakıldığında ise A D yolunu B noktasına kadar alıp duruyormuş. Evet, B noktasında duruyormuş arkadaşlar. O zaman dikkat edileceği üzere yay potansiyeli olan bir bölü iki K x kareyi hepsini sürtünmeye harcamış arkadaşlar. Şimdi bir bölü iki K üç x'in karesi dokuz x kare eşittir K M G çarpı bir x kadar yol aldı. K M G x diyebiliriz. Evet. Şimdi buradan aynı mevzuyu ikincisi için yapalım arkadaşlar. Bakın diyor ki cismin kütlesi yarıya indirilip L noktasına kadar sıkıştırılırsa iki x sıkıştırılacak. Yani bir bölü iki K iki x'in karesi dört x kare.
Eşittir K M G dediydik. K M bölü iki G X üssü diyelim. Biz burada X üssüyü arıyoruz e, göreceğiniz üzere. Şimdi oranlarsak arkadaşlar dikkat edelim, şu ikiyi şuraya atarsak şurada sekiz oldu. bir bölü iki K, bir bölü iki K gitti. X kareler gitti. Sol tarafta dokuz bölü sekiz kaldı. Sağ tarafta K M G'leri götürdük. X bölü X üssü kaldı. X üssüyü yalnız bıraktığımızda sekiz bölü dokuz tane X kaldı. Bu da arkadaşlar yaklaşık olarak işte sıfır virgül seksen beş gibi bir değer. Yani arkadaşlar A B arasına kadar gider ve orada durur şeklinde A şıkkı dördüncü sorumuzun cevabıdır. Beşinci soru. Durgun halde bulunan cisme uygulanan kuvvetin zamana bağlı grafiğini vermiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. sıfır T zaman alanında cismin momentumu artmaktadır. Artı yönlü bir itme var. Kuvvet çarpı T itmeydi arkadaşlar. İtme de momentumunu değiştiriyor. Dolayısıyla artı yönlü bir kuvvet var. Artı yönlü kuvvet bunun momentumunu arttıracaktır. T iki T zaman alanında cisme uygulanan itme sıfırdır. E, dolayısıyla burada kuvvet olmadığı için itme sıfırdır. Doğru. sıfır üç T zaman alanında cismin yer değiştirmesi sıfırdır. Şimdi hız zaman grafiğinden geçebiliriz arkadaşlar bakın e, yer değiştirmeye. Başlangıçta durgundu. Bir V kazandı. Sonra sabit bir hızla devam etti. Çünkü T iki T aralığında hızı değişmedi. Bakın momentumu değişmedi itme olmadığı için. Daha sonra ters bir itmeyle yine cisim duracak. Grafiğin altında kalan alan yer değiştirmeyi verir. Sıfır değildir arkadaşlar. Görüldüğü gibi üç almıyoruz. bir iki doğru olan cevabımızdır. Altıncı soru. Emir kamyonet üzerindeki saman balyasını indirmek için tahta bir platformu şekildeki gibi yerleştirerek eğik düzlem oluşturuyor. Daha sonra saman balyasını K noktasından serbest bırakarak balyanın tahta platform üzerinde kayarak yere düşmesini sağlıyor. Buna göre Emir yukarıdakilerden hangilerini tek başına yaparsa saman balyasının tahta platform üzerindeki ivmesini arttırmış olur diyor. Şimdi öncelikle aşağı doğru arkadaşlar bir M G'sinin olduğunu ve bu M G'sinin M G sin alfalık bir değerinin olduğu ve geriye doğru da bir sürtünme olduğunu biliyoruz. Net kuvvet eşittir M çarpı A eşitliğine göre M G sin alfalık artı bir kuvvetle çekiyor ancak terse doğru K M G, şunun tepki kuvvetinde arkadaşlar N çarpı e, yani N'nin M G çarpı kos alfa olduğunu biliyoruz. O zaman e, K M G kos alfa eşittir M çarpı A dedik. Her taraftaki M'lerin gitmesi G sin alfa eksi K G kos alfa eşittir A verecek. İvmeyi bulduk. Peki yorumlayalım şimdi. Saman balyasının kütlesiyle bir alakamız yok. Bakın eledik. Çekim alanının daha büyük olduğu ortamda saman balyasını tahta platforma kaydırma. Şimdi arkadaşlar G'yi burada arttırmak demek buradaki G'nin de artmasına neden olacak ama şu soldaki değer daha büyük olacak her zaman için. Çünkü K sıfır bir aralığında dedik. Soldaki değer daha büyük. Yani on çarpı iki x diyelim mesela sin alfaya. Eksi görüldüğü gibi on çarpı kos alfaya da daha küçük olduğu için yani G'nin yanındaki K kos alfaya da x dersek. Bakın şöyle düşünün şimdi.
Onun artması buradaki değeri daha fazla arttırdığı için e, buradaki ivme ifadesi artacaktır. ikiyi alabiliriz. Tahta platformu cilalama. Cilalayınca kayacaktır. Daha hızlı kayacaktır. K'yı azaltmış oluyoruz. Bu da olur. Tahta platformunun boyunu kısaltma. Şimdi boyunu kısaltmak ne işimize yarayacak arkadaşlar? Bakın buradaki kamyonetin arka ucundaki e, yükseklik değişmiyor. Yükseklik değişmeden, şimdi platform böyleyken yükseklik değiştirmeden platformu şu şekil yaparsak, boyunu kısaltırsak alfayı arttırmış oluyoruz arkadaşlar. Alfanın artması demek sinüs alfa değerini arttırıp kos alfa değerini azaltmak demektir. Yine ivmeyi arttıracaktır. iki, üç, dört doğru olan cevabımızdır. Yedinci soru. Üzerinden akım geçen sonsuz uzunluktaki düz tel ve içi boş çembersel halka sayfa düzlemine şekilde gibi yerleştirilmiştir. Çembersel halkanın üzerinden gösterildiği gibi saat yönünde bir indüksiyon akımının oluşması için hangileri yapılmalıdır diyor. Şimdi başlangıçta baş par- sağ elimizin baş parmağını şöyle akım yönünde tuttuğumuzda arkadaşlar, bakın nokta şeklinde halkanın üzerinde bir manyetik alan oluşacak. Bu mevcut manyetik alan. Halkanın gösterilen ok yönünde indüksiyon akımı oluşabilmesi için çarpı olması lazım. Yine sağ elimizin baş parmağını içeri doğru tutacak, tutarsak dört parmak saat yönünde akım oluşturur. O zaman arkadaşlar dikkat edeceği üzere burada mevcut manyetik alanı azaltıcı bir etki var. Kendisini oluşturan nedene karşı koyacak şekilde Lenz kanunu bize bunu diyordu. O zaman azaltıyorsa benim verilen öncüllerim manyetik alanımı arttırmalı. B eşittir K çarpı iki i bölü R dersek dikkat edileceği üzere düz telden geçen akım arttırılırsa e, mevcut manyetik alan artacaktır. Benim aradığım öncül bu birinci öncül doğrudur. Çembersel halka ve düz tel birbirine yaklaştırmalı. R'nin azaltılması demek arkadaşlar B'nin yine artması anlamına gelir. Bunu da alıyoruz. X teli çembersel halkadan uzaklaştırılmalı. Zaten ikiyi aldıysak bunu almıyoruz arkadaşlar. bir iki doğru olan cevabımızdır. Sekizinci soru. Sürtünme katsayısı K olan tahtanın bir ucuna X, diğer ucuna Y cismi konulup tahta W eşittir beş bölü iki radyan bölü saniye ilk açısal hıza döndürülüyormuş. Tahta üzerindeki cisimlerden X dengede kalıp Y cismi dışarı doğru savruluyormuş. Buna göre cisimlerle tahta arasındaki statik sürtünme katsayısının hangisi olabileceğini söylemiş. Şimdi iki tane ayrı mevzu var. Bir X bir Y. Bunların arkadaşlar bakın merkeze doğru olan net kuvvetimiz e, arkadaşlar F merkezcilimiz neye eşit olacak arkadaşlar? Sürtünmeye eşit olacak. E, dolayısıyla sürtünmeye eşit olmak zorunda. E, burada denge sağlanabilmesi için. Yani M omega kare çarpı R'nin sürtünmeye eşit olması lazım en az. Şimdi e, yani sürtünme küçük olamaz arkadaşlar. Büyük de olabilir ama en az bu kadar olacak. Şimdi yazalım. Şimdi M çarpı omega kare yirmi beş bölü dört. yirmi beş bölü dört çarpı elli santim yani bir bölü iki eşittir. Şöyle K M on yazalım. K M G ya. on yazdık arkadaşlar. Şimdi dikkat et. M'leri götürdüm. E, K buradan ne çıktı? yirmi beş bölü sekiz. Onu da attık. yirmi beş bölü seksen. E, beşe böldük. beş bölü on altı. Şimdi beş bölü on beş olsa e, bir bölü üç yapar. O da sıfır nokta otuz üç yapar. beş bölü on altının değeri e, yaklaşık olarak arkadaşlar sıfır nokta otuz bir gibi bir değerdir. Hatta bir saniye ben size onun tam değerini göstereyim. E, beş bölü on altı ifadesi sıfır nokta otuz bir yirmi beş. Tamam, sıfır nokta otuz bir alabiliriz. K buradan sıfır nokta otuz bir çıktı. Güzel. Şimdi sıfır nokta otuz birden daha düşük olamaz çünkü savrulur. Bakın sıfır nokta üç, sıfır nokta yirmi beş ve sıfır nokta iki eledik. Şimdi aynı mevzuyu Y için de yap- yapalım. Y'nin de aynı şekilde merkezcil kuvveti var arkadaşlar. E, bu merkezcil kuvvet sürtünmeye e, eşit olmak zorunda değil. E, savrulduğuna göre merkezcil kuvvetten küçük olacak. Yani F merkezcil kuvvet büyüktür F S olacak arkadaşlar. E, F merkezcili yine yazacak olursak bakın M çarpı yirmi beş bölü dört çarpı seksen santim, yani e, seksen santim sıfır virgül sekiz yapar. O da sekiz bölü on yapıyor. sekiz bölü on e, eşittir arkadaşlar F S K M G K çarpı M çarpı on. Şurada M'leri götürdük. Şimdi ne yapıyor arkadaşlar bu? yirmi beş, e, yirmi beş. Şu onu karşıya attım. Ne yapar arkadaşlar? yirmi beş bölü yüz. yirmi beş de şu iki onu da sadeleştirdim arkadaşlar. Ne yapar? bir bölü dört yapar. sekiz bölü on altı. K buradan görüldüğü gibi sıfır virgül beşten, bak şimdi sıfır virgül beş olsa, tam sıfır virgül beş olsa dengede kalır. Demek ki bundan daha küçük ki dengede kalmıyor, savruluyor. Arkadaşlar bundan dolayıdır ki sıfır virgül beşten de küçük olacak. Eledik bakın sıfır virgül beşi, sadece sıfır virgül otuz beş kaldı. sekizinci sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Bir öğrenci grubu sığaç, üreteç ve led lamba ile şekildeki devreyi kuruyor. Anahtarı kapattıklarında led lambanın bir süre yandıktan sonra söndüğünü gözlemliyor. Led lamba söndükten sonra pilin artı ve eksi uçlarına gelen kat, e, kabloları çıkartıp kabloları uçlarını birbirine dokundurduklarında led lambanın yeniden yandığı gözlemleniyor. Buna göre öğrencilerin deney sonucunda çıkarımlarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi inceleyelim arkadaşlar, bakalım hangi çıkarım doğru olabilir. Birincisinde diyor ki sığaç tamamen yüklenene kadarki süreçte led lambanın uçları arasındaki gerilim azalır. Şimdi arkadaşlar sığaç doluyor. Bakın sığaç dolurken dolduğunda e, tamamen buradaki gerilim sıfır olacak. E, toplam gerilim sıfır olacak. Dolayısıyla gerilim azalır ve sıfıra gelir. Bakın biri direkt aldık. E, şimdi devam ediyoruz. Sığaç üzerindeki depolanan enerji lambanın yeniden yanmasını sağlar. Şimdi biz bunu depoladık. Pili çıkardık. Ka- e, buradaki bakın kabloları birbirine temas ettirdik. Bu sefer sığaçtan gelen yük led lambayı yaktı. E bu da doğru. Sığaç dolduktan sonra doğru akımı geçirmez. Şimdi zaten arkadaşlar biz elektrik devrelerinde doğru akımın yanında bir lamba ve bir sığaç varsa bakın buradaki sığaç dolana kadar yanar diyorduk. Dolduktan sonra akım geçmez diyorduk. Yani bu da doğru. E şıkkı dokuzuncu sorumuzun cevabıdır.
onuncu soru. Sürtünmesiz yatay düzlemde esnek yayın ucuna bağlı cisim A noktasına kadar sıkıştırılıyor ve cismin A E noktaları arasında basit harmonik hareket yapması sağlanıyormuş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi A E arasının tam ortası C denge konumudur. Bakın biri direkt aldık. A'yı direkt aldık. Cisim D noktasından ilk kez geçerken ivme ve geri çağırıcı kuvvetler A E yönleri aynıdır. Arkadaşlar D noktasından bakın A'ya kadar sıkıştırdık. Bu şekilde gidiyor. O zaman D noktasından tam D noktasından geçerken ivme ve geri çağırıcı kuvvet. Zaten F eşittir M çarpı A gereği e, kuvvet ve buradaki kuvvet ve şunu bir dakika düzgün yazalım. F eşittir M çarpı A gereği kuvvetin yönü neyse ivmenin yönü her yerde aynıdır. Dolayısıyla B'yi direkt alabiliriz. Cisim D noktasından ikinci kez geçerken ivme ve hız vektörleri zıt yönlüdür demiş. Arkadaşlar şimdi bakın buradan geldi, D'den geçti, tekrardan geri dönüyor. Geri dönerken ivme vektörü merkezi göstereceği için, dengeyi göstereceği için yine merkeze doğru A, hız da oraya doğru. İkinci kez geçişinde hız da oraya doğru. Dolayısıyla zıt yönlü değiller, bakın yanlışı direkt bulduk. D şıkkına bakacak olursak cisim D noktasından ikinci kez geçerken konum ve ivme vektörleri zıt yönlüdür. Arkadaşlar zaten bakın cisim buradayken ne olacak? E, konum vektörümüz R bu şekilde. E, ivme de merkezi gösteriyordu. Zıt yönlü doğru. Cisim B noktasından ikinci kez geçerken hız ve konum vektörleri aynı yönlüdür. E, B noktasından ikinci kez bir kere geldi. Tekrardan geçerken bakın bu tarafa doğru geçiyor. E, zaten C noktasından yani dengeden bir çizgi çekersek bu konum vektörü oluyor. Aynı yönlü görüldüğü gibi bu da doğru. Yanlışı bulmuştuk zaten. C şıkkı onuncu sorumuzun cevabıdır. on birinci soru. Günümüz teknolojisinde kullandığımız birçok araç gereç elektromanyetik dalgalardan faydalanır. Görseli verilen cihaz ve araçlarla hangi elektromanyetik dalgada eşleştiğini söylemiş. Bakın hemen ilk gözüme çarpan röntgen X ışını olacak. Üçüncüsünün X ışını vermeyenleri direkt eledim. Dijital termometre diyor. Bakın arkadaşlar bu da bildiğimiz kızılötesi kullanılıyor. Ateş ölçer. Kızılötesini kullanıyor. Bunu da biliyoruz. İkincisinin kızılötesi olmayanları da eledim. İki şıkkımız kaldı. Hava savunma radarı demiş. Arkadaşlar radarlarda da e, mikrodalgalar kullanılır. Hani bunlar biraz da ezber. E, bunu bileceğiz. Mikrodalgalar kullanılıyor. Baktığımız zaman mikro, kızılötesi, X ışınları E seçeneği olacak. on birinci sorumuzun cevabı. on ikinci soru. Varlıkları daha önceden tespit edilen ancak tam olarak bin dokuz yüz altmışlı yıllarda matematiği ortaya çıkan ve daha sonra deneysel olarak da birlikte gözlenen kuarklar noktasal parçacıklardır. Buna göre kuarklarla ilgili hangileri doğrudur? Standart modele göre çiftler halinde bulunur. Evet, up down şeklinde mesela. Ee, dolayısıyla arkadaşlar birinci doğru bir öncül. İkili veya üçlü gruplar halinde bir araya gelir. Hadronları oluşturur. İkili hadronlar, mezonlar, üçlü hadronlar, baryonlar, proton ve nötronlardır biliyoruz ki doğru. İkiyi de aldık. Anti parçacıkları anti kuarklar olup yüklerin işaretleri kuarklarınkine zıttır. Zaten tüm parçacıkların anti parçacığı vardı ve anti parçacığın normal parçacığa göre tek farkı işareti, yük işareti zıt olmasıydı. Bakın bu da doğru. E şıkkı on ikinci sorumuzun cevabıdır.
on üçüncü soru. Aynı fotosele gönderilen K L M ışın, ışıklarının kopardığı fotoelektronların maksimum kinetik enerjisiyle gönderilen fotonların ışık şiddeti tabloda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi ben Einstein'ın denklemi olan E F eşittir E bağlanma artı E kinetik, bunu biliyorum. Şimdi yorumlayalım bakalım. M'nin frekansı K'dan büyüktür demiş. M'nin arkadaşlar kinetik enerjisi iki, K'nın dört. Yani E sıfır aynı olduğuna göre e, şimdi buradan baktığımız zaman kinetik enerjisi K'nınki dört. Şöyle K'nınki dört. E, M'ninki iki. O zaman arkadaşlar E F'si daha fazladır K'nınki, değil mi? K'nın kinetik enerjisi daha fazladır. Çünkü bağlanmaya harcayacak kalanı daha fazla olacak. Enerjisi daha büyükse K'nın frekansı da büyüktür. Çünkü E eşittir H F ile doğru orantılıydı bakın. Frekans enerji doğru orantılı. bir gitti. M'nin dalga boyu L'ninkinden küçüktür demiş. Dalga boyu ile enerji ters orantılıydı. M ile L'nin baktığımız zaman arkadaşlar K, e, burada L'nin enerjisi daha fazla. Bakın görüldüğü gibi ona daha fazla kinetik enerji kalmış. O zaman L'nin enerjisi daha fazlaysa L'nin dalga boyu daha azdır. E burada tam tersini söylemiş. L'nin daha fazladır demiş. Yani M'ninki L'den küçük. Yani bir başka deyişle L'ninki daha fazla demiş. Tam tersi olacak. Enerjisi daha büyük olduğu için L'nin dalga boyu daha küçük olacak. E eşittir H C bölü lambda demiştik. Enerjisi büyük olanın lambdası küçüktür. Dolayısıyla bu da gitti. K'nın oluşturduğu maksimum fotoelektrik akım L'nin oluşturduğu maksimum fotoelektrik akıma eşittir. Fotoelektrik akım için neye bakıyorduk? Işık şiddetine bakıyorduk. K'nın oluşturduğu ışık şiddeti iki. Bakın L'ninki ise arkadaşlar e, görüldüğü gibi o da iki. Dolayısıyla bunların e, arkadaşlar maksimum akım şiddeti I max'ları eşit olacak. Yalnız üç C şıkkı on üçüncü sorumuzun cevabıdır. on dört. Özel görelilik teorisine göre ışık hızına yakın hızlarda hareket eden uzay aracına dünyadan bakan durgun bir gözlemci için hangileri doğrudur demiş. Uzay aracının içindeki saat ileri gitmekte. Şimdi arkadaşlar ışık hızına yakın hızlarla hareket ettiğim zaman mesela şimdi dikkat edelim bakın buraya. Saatin tik takı olsun bu. Şimdi normalde maviyle çizeceğim, takip et. Bak şimdi şuradaki saat tik tak yapınca bir saniye geçiyordu değil mi? Uzay e, aracında ışık hızına yakın olduğu zaman bu aynen şöyle gidecek. Tik tak. Yani ne olacak? Saat yavaş çalıştığı için ileride değil geride kalacak. Bakın biri eledik, ikiyi aldık. E, geride kaldığı zaman zaman aralığı genişleyecek. Bakın üçü de aldık. Uzay aracının hareket doğrultusundaki boyu büzü, e, büzülmektedir. Şimdi uzay aracını şöyle düşündüğümüzde arkadaşlar sağ tarafa doğru ışık hızıyla gittiğini düşündüğümüzde uzay aracı ne olacak arkadaşlar? Küçülecek. Dolayısıyla bakın bu da doğru. Uzay aracının kütlesi artmakta. Kütlenin e, burada arkadaşlar mutlak bir büyüklük olduğunu, kütlenin değişmediğini söylüyorduk. Doğru olan cevabımız iki, üç, dört C şıkkıdır. Evet arkadaşlar bir denemenin daha sonuna geldik. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, destek amaçlı beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.